Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny 3 oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu, özür dilerim. Bugün kardeşimleyim korkarsın diye. Bu arada arkadaşım Selçuk'a selamlar buradan. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Fırsat olmuyordu arkadaşlar, geç buraları. Normal modda oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben Yusuf Eymen. Abone olup like atmayı, bildirim zilini açıp yorum yazmayı unutmayın. Tekrar en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim ismim de Melike Su.
Arkadaşlar 5000 abone olursa GTA 5 çekiyorum. PlayStation'dan. Dev ekrandan arkadaşlar. Dev ekrandan. Evet arkadaşlar, buradaki tornavidayı alacaktık herhalde. Evet öyle. Arkadaşlar ya Slendrina geliyor bazen. İlk başlarda. Hep.
Arkadaşlar.
Bir de robotları var bunların.
Evet, onu söyleyecektim. Bir de robot birilerini çağırıyor. Arada bir geliyorlar öyle Slender falan filan.
Arkadaşlar robot birilerini çağırıyormuş. Öyle diyor Melike Su. Abi çok korkuyorum. Siz gelmeden önce bir el oynadık. Bir el derken bir tur. 5 el yani.
Eminim yine robot gelecektir ya.
İnşallah dediği gör. Aha Granny Granny. Aha. Arkadaşlar pislik herifi gördünüz değil mi? O ne lan, o ne lan?
Aa! Ya pislik herif.
Arkadaşlar dakika bir gol bir ne alıyor?
Ya arkadaşlar bak hiç oynayamıyoruz ha.
Arkadaşım Selçuk bu bölümü çok istiyordu. Ben de çekeyim dedim. O korku oyunu bağımlısı. Bunu izlesin o da. <laughs> Abi çok çok zor.
Robot gelecektir ya.
Abi. İnşallah bir daha bir şey olmaz.
İnşallah.
Ya burayı açayım diyorum da. Abi ya şimdi Slendrina falan gelir, zaman kaybı olur diye. Zaten orada da bir şey yok doğru düzgün. Granny burada mı? Ona dede dede dede. Dede. Dedeciğim dur bir ya. Nefesinizi tutun. Aa! Lan pis tokat attı bir de silah sıkacağına. Pislik.
Elif.
Arkadaşlar ben 5 el oynayacağım. Game over olduktan sonra 1-2 el daha oynarım.
Şöyle. Hemen birkaç tane dize söyleyeyim.
Abi reklamları hiç sevmiyorum ya.
Bilmem mi?